Kırdım o sırada adamlara vururken. <laughs> Vurdum abilerimizden de özür diliyorum ama maçın heyecanıyla kusura bakmayın, biraz sizi tartaklamış olduk.
Sıfır Sansür kanalına hepiniz hoş geldiniz. Trabzon'u Bizden Dinle serimizin ilk konuğu Nurullah Cabri, namdiğer Trabzon Seyret. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum beni böyle güzel bir programa davet ettiğiniz için öncelikle.
Kısaca Nurullah Cabri kimdir?
0109 1995.
Trabzon Seyret nereden çıktı abi?
Büyük destekçim kendisi, kendisine de teşekkür ediyorum. Ben çok türkü söyletmeyi severim teyzelere. İnsanlar gerçekten çok zorlu yaşam koşullarında yaşıyor ki.
İleriye dönük farklı bir proje düşünüyor musunuz?
Dedin ki teyzelere türkü söyletiyoruz.
Evet.
Bize bir türkü söyler misin? Bir kere de sen söyle.
Açık size bir tüyo vereyim. Muhammed Yılmaz.
Trabzonspor'un eleştirirsek neresini eleştirmemiz gerekir? Ne yapması gerekir ekstradan?
Benden çok evde kimse sevemez, evde barınmaz abi.
Bizim cebime gidiyor.
Soru yanlış.
Ha bu kadar soru bildi uşak şimdi yapıyor diye. Biz demek ya
Perişan oldum. İçine domestos koymadıktan sonra.
İçiyoruz.
Ne yapıyoruz? Trabzon Seyret'i ve burada hemen Sıfır Sansür kanalımızı yapay zeka ile yapılmış logosunu gördüğünüz her platformda takip ediyoruz.